Merhaba. Yine bir SPK lisanslama sınavı dönemine geldik. Şu ana kadar kayıt yaptıranların da çok iyi bildiği üzere 2001 yılının ilk yazılı sınavı 3-4 Temmuz tarihlerinde düzenleniyor. Bu videoda hem yazılı sınavlara hem de sürekli olarak yapılan elektronik sınavlara dair genel bir bilgilendirme hedefliyorum. Bu bilgilendirme temel olarak düzey 1, 2, 3 ve türev ürünler lisansını kapsayacak. Şimdi bu sınav niye var? SPK diyor ki ben bu sınavı sermaye piyasasını ilgilendiren konularda çalışacak kişilerin mesleki yeterliliklerinin ölçülmesi için yapıyorum. Diğer taraftan bu sınavı bir amaç değil bir araç olarak tanımlayalım. Yani bu sınavı verebilmek için aslında gerekli tüm mevzuata çalışacaksınız ve kendinizi bir anlamda hazırlamış olacaksınız. Şimdi hemen bu noktada şunu belirtmekte fayda var. Bu 3-4 Temmuz tarihinde yapılacak sınavın içerdiği konular 31 Aralık 2020 tarihine kadar yayımlanmış olan mevzuatı kapsıyor. Yani gördüğünüz üzere yaklaşık 6 aylık bir süre sınav içeriğinin dışında tutulmuş durumda. Yazılı ve elektronik sınavların temel farklılıklarından birisi tam da bu konu. Elektronik sınavlarda sınav içeriğine dair mevzuat başvuru sırasında ve nispeten daha yakın tarihli olarak belirleniyor. Yani elektronik sınavlar aslında yazılı sınavlara göre bir miktar daha yakın tarihli konuları kapsadığı için aslında daha zorlu sınavlar olarak nitelendirilebilir. Yazılı ve elektronik sınavların sonuçları bakımından aslında eşdeğer olduklarını belirtmek lazım. Yani hem elektronik hem de yazılı sınavda başarılı olduğunuz takdirde haklarınız baki diye düşünebilirsiniz. Diğer taraftan şu konuyu da belirtmekte fayda var. Yazılı sınavlar yılda 2 kere genellikle Haziran ve Aralık aylarında düzenleniyor. Yazılı sınavlara girerken birazdan belirteceğimiz lisans konularına bağlı başvuru yapıyorsunuz. Örnek olarak düzey 1 lisansı ya da türev ürünler lisansı gibi. Elektronik sınavlar ise yıl içerisinde sürekli olarak yapılıyor ve başvuru lisans bazında değil, o lisansın içerdiği alt konu bazında yapılıyor. Dolayısıyla lisansı almak için iki sınav çeşidini de kullanma ihtiyacınız olabilir. Örnek olarak 3-4 Temmuz tarihlerinde yapılacak yazılı sınavda düzey 1 lisansı için başvuru yaptığınızı düşünelim. Düzey 1 lisansı 4 adet başlıktan oluşuyor ve diyelim ki yazılı sınavda bunlardan 3 tanesinden başarılı oldunuz. Sınav sonuçlarının açıklanmasını takiben hemen kalan diğer konu için elektronik sınava başvurabilir ve sadece o sınavdan, o konudan sınava girebilirsiniz. Bu noktada her konu bazında iki sınav aralığının 2 ay bekleme süresi gerektiğini de hemen belirtmekte fayda var.
Ancak yazılı sınavları da bunun dışında tutmak gerekir. Yani elektronik sınava girip yazılı sınava ya da yazılı sınava girip elektronik sınava girerken 60 gün kuralı uygulanmaz.